Başı örtülü. Hadi ben o çıplak gezenleri de bir tarafa bırakayım. Başı örtülü, tam tesettürlü diyorsun. Bir bakıyorsun düğün meydanlarında başı çekiyor. Bir oturuyor, bir kalkıyor, bir hopluyor, bir zıplıyor. Başörtüsü ney? Tesettür ney? Senin yaptığın ney? Ya hangi dindensiniz? Yani bunu vallahi Hristiyan rahibeler de yapmaz. Vallahi bunu Yahudiler de yapmaz. Bir tercihiniz olsun derler ya, duruşunuz olsun, bir imanınız olsun. Haya imandandır yahu. Hayası olmayanın imanı olmaz. Utanılmaya en layık olan Allah Celle Celaluhu bizlere bunu öğretiyor. Ama geldiğimiz noktaya bakın aziz kardeşlerim. Yaşadığımız şartlara bir bakın aziz kardeşlerim, neler yaşıyoruz. Haya, tabi aklımıza haya deyince aklımıza neler gelir? İlk başta kadınlar gelir. Hani der ya büyüklerimiz, haya çok güzeldir. Kadında olursa daha güzeldir. Cömertlik çok güzeldir. Tabii ki zenginde olursa daha güzeldir. Sabır güzeldir. Tabii ki fakirde olursa güzeldir. Bunun gibi aziz kardeşlerim, bizler baktığımız zaman hayasızlık ki zaten bunu bilerek yaptılar. Bilerek yapıyorlar. Bir emperyalizmin, kültür emperyalizminin kıskacında ne yaptığımızı bilmez haldeyiz.